Fish Center'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir kutumuz mevcut. Bize hediye geldi. Tanıtım olarak yapacağız. Reklam değildir kesinlikle. Abimizi sevdiğimizden dolayı bizlere e, gönlünden kopan hediyeleri göndermiş. Acaba ne göndermiş bilmiyoruz. Kimden gelmiş hemen bakalım. Gel bakalım buraya. Kim bu? Yorgun Efe. Ümit Topsakal. Tamam mı? Bu adam akvaryuma yön veren adamlardan bir tanesi bu sektörün içerisinde. Ne yapıyor? Kendine özel Atom Türk Pro yemleri var. Kendinin yaptırmış olduğu. İşte bizim gibi ürünlerden e, gönderimini yapıyor. Capatta yaprakları, işte vatoz üretimi, lepistes üretimi, diğer minimum işte farklı türlerden, özel türlerden balıkların üretimini ve kendi çapında gönderimini yapıyor. Buradan Ümit abiye şimdiden çok teşekkür ediyoruz. Kargo parasını da bize yazmışsın. Teşekkür ediyorum Ümit abi. Allah senden razı olsun. Evet Ümit abicim. Ne göndermişsin acaba? Açılış yönü bu taraftadır yazmış. Şimdi şöyle açalım kargoyu. Şöyle keselim bakalım. Evet, kargo açıyoruz. Ben de açılış kargosu yapmayı hiç sevmem normalde. Artık yapacağız. Artık yapacağız Ümit abi. Oğlum, nasıl doladın Ümit abi? Ümit abi. Bunu, bunu nasıl açtın Ümit abi? Bunu, bunu. Evet, Ümit abicim doldurmuş paketleri. Ne yapmış Ümit abimiz bakalım. Evet. Şuradan da şöyle bir açalım. <coughs> Arkadaşlar biraz rahatsızız, kusura bakmayın. Artık o kadar olacak. Capatta göndermiş. <coughs> Bu nedir? Bu nedir? Bu nedir? Evet, Ümit abim bizlere bir şey göndermiş. Ümit abi bunu nasıl sardın Ümit abi? Metilen mavisi büyük ihtimalle. Evet, Ümit abimiz bize hediye olarak metilen mavisi göndermiş. Açıyoruz. Açıyoruz. Ne var burada? Bu ne ya? Bu nedir ya? Bu da metilen mavisi. Bu, ama bu başka bir şey ya. Şöyle bakayım. Bu metilen mavisi. Bu ne? Bu da farklı bir şey. Allah Allah. Ümit abi ne gönderdin ya? Bakayım. Ne yazmış? Metilen ne? Malahit yeşili mi? Vallahi bir şeyler yeşili ve metilen mavisi göndermişsin ama teşekkür ediyorum abi. Vallahi capatta da var. Aha. Aha not da var içinde. Vallahi billahi not var. İçinde bir şeyler daha çıkıyor. Yem var. Atom Türk Pro yemimiz. Arkadaşlar Ümit abimizin kendi paketlemiş olduğu yemdir. Ben balıklarıma deneyeceğim. Balıklarıma deneyeceğim. Bakalım nasıl bir verim alacağız göreceğiz. Ne varmış içeriğinde bakın yemin. Artemia unu, spirulina tozu, vitaminler, Ne? Ne? Asta, astaksantin. Astaksantin varmış arkadaşlar. Gözüm de görmüyor. Sarımsak özü, moringa varmış arkadaşlar. Oldukça iyi paketleme ve poşetleme var. Ümit abimize buradan çok teşekkür ediyoruz. Ümit abim paket doldurmuş. Evet Ümit abim <clears throat> güzel el yazın için hepinize sana çok teşekkür ederim. Ne yazmış Sayın Ümit abim? Hep elim metilen mavisi oldum. İbrahim kardeşim öncelikle selamünaleyküm. Aleykümselam abi. Bu hobide tanıdığım en doğal, en kaliteli, yüksek iş insanlarına bak, bak adam yazmış, ne yazmış? En kalitelisi yüksek insanlardansın. Bak teşekkür ediyorum. Allah yolunu açık etsin inşallah. Bol kazançlar dilerim. En doğal, en sade şekilde videolarım var. Çok beğeniyorum. Tebrik ederim. Hayırlı işler demiş Ümit abim. Bunu da Ümit abimden geldiği için diğer videolarımızda da görürsünüz. Bunu da buraya asalım. Bu burada kalsın. Dur şunu da şöyle yapalım hatta. Tamam mı bak. Ümit abi. Bunu kaldıralım şuradan. Bak sana da şöyle hatıran olarak burada kalsın. Ümit abicim hediyelerim ve aha. Bak bizim Artemia setlerinden Ümit abi, abide de var beyler. Sipariş edebilirsiniz. Ümit abicim paketleri doldurmuş maşallah var. Evet arkadaşlar. Hepinize bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ümit abicim. Yorgun Efe. Efe'lerin yorgunu. Yapıyorsun bu işi. Sana çok selamlar. Hediyeler için çok teşekkür ediyorum. Herkese keyifli hobiler. Görüşmek üzere.